Gel, misafirim var. Bekletme. Hasan dayı gelmiş.
Vay Demirci usta.
Nasılsın aslanım? İyi misin? Seni bekliyordum. Sana bir kılıç getirdim. Hem de kelepir fiyatına. Çok ucuz. Demiri sağlam, kaliteli, harika bir şey. Bak hem kolyene de gider ha. Bak hem kullana kullana alışırsın. Kullana kullana oluyor bu işler. Ben de küçükken senin gibiydim. Boş boş bakma lan. Kılıç diyorum. Keser diyorum.
Baba benim param yok ki.
Param mı yok? Kartın var mı?
He?
Kart diyorum, kart. 12'ye de böleriz. Kartta da anlaşırız. Tamam mı? Ha?
Sana bir kat. Ona bir kat. Hacı insafa gel be. Bize ne kalıyor of of. Hiç aklın fikrin yok mu?
Oğlum bu mala değmez mi lan? Cillop gibi diyorum. Şuna bak be aslanım benim.
Vay.
Trityum kaplama. Temiz. 2 yıl garantili. Spot değil, yanlış anlama.
Vay şunun kabzasına bak. Çok ergonomik. Tam da elime uygun vay. Yorasın boyu da çok güzel. Dayı ben bunu alırım da. Fiyatı borç harç bir şey halletmemiz lazım. Anlaştık mı?
Oğlum bak bir adrese. Sanki yanlış geldik lan.
Bana mı öğreteceksin? Her gün geçtiğim yol işte. Bak üstünde yazıyor. Şark İnşaat.
Oğlum ben giriyorum bak. Kasmaz.
Hadi cüce.
Ulan girsem mi girmesem mi? Bunlara uyduk, yanlış geldik ama. Hadi girelim bakayım. Ulan hıyarlar, bir yanlış geldiysek yedim sizi.
Personel harici giremez lan.
Yakup Usta sen mi oluyorsun lan?
Ben Yakup Usta'yım da sen kimsin ulan? Niye geldin buraya?
Bana amele lazım.
Hadi lan! <laughs> Bugün burası kapalı olur. Sen kimsin lan? Tanımıyorum.
Ben Kadir'in torunuyum.
Kim lan? Kim Kadir?
Deli Kadir lan!
O da ölmedi mi lan?
Hatırı hala geçiyor.
Lan! Hadi arkadaşlar! Buraya kadar geldik lan! Sağlam durun. Sen Hasan 500 kişiyle temeli dök. Sen demirleri sivret. Nevzat oğlum sen de boş boş oturma lan. Hadi arkadaşlar. Bugün temel atacağız. Demir dökeceğiz. Bugün bir yarışma tertipledik. Ve karşıya yükleyip gelen yarışmayı kazanıyor. Bir apartman dairesine sahip oluyor. 50-100 çıkın lan.
Hadi yapmalıyız. Bizim olmalı o apartmanlar. O apartmanlar bizim olmalı. Tamam mı? Bu yarışı kazanmalıyız.
Kazmalarınıza sahip çıkın lan. Küreklerin de yedeği yok. Kıranın kafasını kırarım. Sürün hadi inşaata doğru. Bakın sit alanında densizlik yapmayın, kız erkek tanımam. Ezerin geçerin. Aaaa! Hadi. Hadi lan. Arkamdan gelin.
Hadi lan yarış başlasın.
Evet sayın seyirciler, 53. Gazi koşusu az sonra başlayacak. 2000 metre kum pist olan koşu için atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. 5 numaralı Babaydar ve 8 numaralı Rüzgar yarışa 2 boy geç başladılar. 4 numaralı Gümüş Kız rakiplerinden bir boy farkla ilerlerken geri üçlü Zorbey, Endercan ve Altıntay'dan oluşuyor. Bu dörtlü gerideki 5000 taydan ayrılmaya başladılar. Gümüş Kız'ın arkasındaki 3 numaralı Endercan koptu geliyor. Gümüş Kızı ve Endercan baş başa mücadele ederken arka ikili Altıntay ve Zorbey arasında müthiş bir mücadele var. Bu ikili öndeki ikiliyi yakalamak için müthiş bir çaba sarf ediyorlar ve gitgide yaklaşıyorlar ve bu dörtlü aynı boyda ilerliyor. Endercan ve Gümüş Kız dörtlüden ayrılmak için mücadele verse de Zorbey ve Altıntay yarıştan kopmak istemiyor. Derken Gümüş Kız ve Endercan birincilik için mücadeleyi verirken Zorbey ve Altıntay üçüncülük için adeta savaşıyor. Gümüş Kızı mı Endercan mı, Gümüş Kızı mı Endercan mı, Gümüş Kızı mı Endercan mı derken Zorbey arayı kapatacak gibi. Altıntay onu yakalamaya çalışıyor. Endercan mı Gümüş Kızı mı, Endercan mı Gümüş Kızı mı derken son viraj dönüldü sayın seyirciler. İlk dörtlü Gümüş Kızı, Endercan, Zorbey ve Altıntay'dan oluşuyor ve son 300 metreye girildi. Birincilik için Endercan mı Gümüş Kızı mı, Endercan mı Gümüş Kızı? Üçüncülük için Altıntay mı Zorbey mi, Altıntay mı Zorbey mi derken Gümüş Kızı farkı 2 boy taşıdı. Son 100 metreye girilirken Gümüş Kızı birinci ve Endercan, Zorbey ve Altıntay üçüncü onu kovalıyor. Gümüş Kızı birinci olurken Endercan ikinci oluyor. Altıntay ve Zorbey arasındaki üçüncülük kararını foto finish hakemleri karar verecek.
Yarış bittikten sonra dört elle işe sarılan ameleler çok kısa zamanda inşaatı tamamladılar. İnşaat pek güzel oldu. Yarışın sahibi ise istediği katı aldı. Demirci usta ise inileye sızlaya bir kat aldı. Nitekim bunun ardından bizim İrfansa yönetici olmayı başardı.
Bundan böyle bu apartmanda İrfan'ın sözü geçer. Hayırlı olsun evlat.
Arkadaşlar, bu apartman hepimizin. Hepimiz kurduk. Onu hepimiz inşa ettik. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Anladık değil mi hepimizin?